Benim Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda konuşmam var hocam. Dedim ki bizi ayrıştırmaya çalışmayın. Eğer çok merak ediyorsanız Çanakkale şehitindeki mezar taşlarını okuyun dedim. Ben gittim defalarca tek tek baktım, orada çok doğu kökenli vatandaşımız var. Çanakkale'de şehit olmuş. Biz bu konuya böyle bakıyoruz. Bizim bir gelenekten gelen bir lafımız var. Ben ne kadar Türksem bir Kürt arkadaşım da benim kadar Türktür. O ne kadar Kürtse ben de o kadar Kürdüm. Bir somut örnek daha vereyim size. Şehit olan bir emniyet müdürümüz vardı. Diyarbakır Emniyet Müdürü Gaffar Okan. Benim hemşerimdir. Sakarya'nın Hendek ilçesindendir. yirmi dört Ocak'ta şehit edildi. Her yıl yirmi dört Ocak'ta Diyarbakır'dan otobüslerle mezarlığına gelirler. Sakarya'nın Hendek ilçesinin. Şehit edildiği dönemde binlerce çocuğa Gaffar adı verilmiştir. Diyarbakır Spor, daha ilerisini söyleyeyim. O yol üzerinden bir yere gidiyorsa otobüsleri Hendek'e çevirirler, girerler. Mezarlığında bir Fatiha okurlar, öyle geçerler. Biz böyle kardeşiz. H D P, M D P bu işin sosu. Biz o vatandaşlarımızı kazanacağız. Biz onları anlayacağız. Biz o iki milyon altı milyona nasıl çıktı ona bakacağız. Siz o bölgeye sürülen vali sıfatıyla birini gönderirseniz bu yanlıştır. Sürülen sağlıkçıyı gönderirseniz yanlıştır. Yani birçok yanlışı biliyoruz, birçok yanlışı anlıyoruz, anlamaya devam edeceğiz.